Arkadaşlar, bugün MEXC Global borsasının kendi tokeni olan MX token ile ilgili olarak detaylı bir anlatım videosu çekeceğiz. Ekranda da görüldüğü üzere şu an ekranım açık ve hızlıca başlayalım. MX bölgesi. MX, MEXC borsasına ait tek tokendir. Kripto alım satım ve ETF işlemlerinden gelen karın %100'ü ile MX'in belli bir bölümü geri alınıp yakılacaktır. Arkadaşlar, bunun altını çizelim. Yakılacaktır. Yani arkadaşlar, yakıldığı zaman bilindiği üzere tokenlerde ve coinlerde her zaman çok yüksek oranda arkadaşlar kar marjı artmaktadır. Çünkü yakıldığı zaman bir kısmı yok ediliyor. Bu durumda geriye kalan coin veya tokenin değeri maksimum oranda artmaktadır. Bu durumu altını çizerek belirtelim ve devam edelim. MX tokenin hali hazırda işlem ücreti indirimi, projelerde oy kullanımı, çekiliş bonus sağlama, MX DeFi staking ve benzeri gibi kullanım alanları vardır. Yani arkadaşlar, birçok alanda MX tokenlerinizi kullanabiliyorsunuz. Devam ediyoruz. MX bilgi kartlı. MX token, MX, MXC platformu tarafından geliştirilen merkeziyetsiz bir dijital varlıktır. Ve MX aynı zamanda POS, hisse ispatı mekanizmasıyla çalışan bir tokendir. MX ekosistemindeki tek platform tokeni olan MX token, toplulukları, ekipleri ve ortakları birbiriyle etkileşime sokma konusunda önemli bir rol oynar. Devam ediyoruz. MXC ücret indirimi, Space M inovasyonu, M-Day özel avantajları ve değerlendirme bölgesinde proje oylaması ve benzeri etkinliklerle MX token'in değerini arttırma çalışmaları yapmaktadır. MEXC ayrıca MX token ekonomisini iyileştirmek ve MX token'in kullanım alanlarını genişletmek amacıyla BSC ve HECO'nun ilk çapraz zincir varlığı olarak ve zincir üstü borç verme, madencilik, DEX alım satımı gibi çeşitli opsiyonları açarak her şey için büyüme planını başlattı. Yani bir proje başlattı arkadaşlar MEXC Global Platformu. Bu projenin arkadaşlar geniş çaplı bir proje. Her şey için büyüme planı şeklinde bir projeleri var MEXC Global borsasının. Devam ediyoruz. MX Token. Piyasa değeri arkadaşlar burada da görüldüğü üzere belirtilen tutarda arkadaşlar yer alıyor. Geçen ay yakılan toplam MX belirtildiği üzere arkadaşlar burada bir MX yakımı olmuş. Baktığımız zaman arkadaşlar aşağı yukarı %60'ı diyebiliriz. Oranlar burada arkadaşlar. Sizin de göreceğiniz üzere. Yani %60'ı yakılmıştır diyebiliriz. Dolaşımdaki toplam MX burada belirtilen tutarda arkadaşlar. Grafik üzerinde görüntülendiğiniz zaman arkadaşlar %10'una tekabül ediyor aşağı yukarı. Yani %90'ı hala şu an boşta arkadaşlar. Dolaşımda değil.
Devam ediyoruz. Toplam MX dağıtımı yakmadan önce. Toplam MX dağıtımı yakılmadan önce arkadaşlar görüldüğü üzere arkadaşlar bu tutardaydı. Yani arkadaşlar grafiğe de bakıyorsunuz %100'ü şu an dağıtımdaydı. Ama yakım gerçekleştikten sonra arkadaşlar görüldüğü üzere yakımdan sonra yani %90'ı yok olmuş arkadaşlar. Buyurun, grafikler ortada. %10'u şu an arkadaşlar mevcut. %90'ı yok ediliyor. %10'u kalıyor. Bu durumda ne oluyor? MX token değerine değer katıyor. Niye? Çünkü yakım gerçekleştiği için arkadaşlar. Devam ediyoruz. MX anlık görüntü şeklinde belirtiyor arkadaşlar. Buradan anlık görüntü ayrıntıları var. Baktığımız zaman arkadaşlar grafiksel bazda 10.5 seviyesine yaklaşmış arkadaşlar. Burada da tarih üzerine gösteriyor arkadaşlar. Görüldüğü üzere 2021 12 12 şeklinde belirtiyor. Burada da gün olarak arkadaşlar belirtiyor. Zamansal olarak aralıklı. Anlık görüntü ayrıntıları var. Anlık görüntü ayrıntısına tıkladığımız zaman arkadaşlar burada yapay zeka algoritması çekim yapıyor arkadaşlar. MX'i anlık olarak görüntülüyor. Görüldüğü üzere arkadaşlar 10.33, 10.33, 10.33 saat dilimi belirlenmiş arkadaşlar. Bu saat diliminde fotoğraflıyor arkadaşlar ve ona göre bir hesaplama gerçekleştiriyor sistem. Devam ediyoruz. MX kullanımı. Şimdi arkadaşlar MX'in 6 tane ana başlıkta avantajları var. MX kullanırsanız işlem ücreti kesintisi yoktur arkadaşlar. Yani fee, komisyon kesintisi yapmıyor borsa. Bu önemli bir avantaj. Launchpad'in yeni aboneliği arkadaşlar. Burada da görüldüğü üzere Launchpad etkinliklerinde arkadaşlar abonelik konusunda avantajlısınız. Onun dışında arkadaşlar M-Day yani arkadaşlar MX günü etkinliğinde yine avantaj sağlıyor. Referans ödülü konusunda yine avantajlısınız. Ekolojik fon konusunda yine avantaj sağlıyor. Çevrim dışı tüketici ödemesi konusunda yine avantaj sağlıyor. 6 ana başlık altında arkadaşlar avantajlarını MX Global borsası arkadaşlar belirtebiliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar MX tokeni ile MEXC Launchpad projelerine katılım sağlayabiliyorsunuz. Birinci avantajlarından biri. Zaten değinmiştik daha öncesinde de. Şimdi arkadaşlar burada bir uyarı var. Dikkat, ilgili yasa ve yönetmeliklere göre aşağıdaki ülke ve bölgelerin kullanıcıları KYC bilgilerine göre proje satışlarına katılamaz. Hong Kong, Çin Anakarası, Orta Afrika, İran, Irak, Yemen, Suriye, Virgin Adaları, ABD, Somali, Sultan, Burma, Bangladeş, Amerika Birleşik Devletleri, Libya, Lübnan, Kırım, Zimbabwe, Küba, Kongo, Ekvador, Kuzey Kore, Bolivya ilgili ve yasa yönetmelikleri kapsamında. Yani bu ülkeler hiçbir şekilde arkadaşlar burada projelere katılamıyor. Buradaki borsada işlem yapamıyor. Devam ediyoruz.
Risk uyarısı, bu merkezi bir proje uygulamadır. Merkeziyetsiz projeler uygulamalar ile karşılaştırıldığında gelecekteki gelişimi, kontrolü ve işleyişi büyük ölçüde proje uygulama ekibine dayanmaktadır. Lütfen yatırım risklerine dikkat ediniz. MXC borsası proje uygulama için herhangi bir onay ve garantide bulunmayacak olup MXC borsası ve personel herhangi bir eylemi veya sözü proje uygulama için herhangi bir onay ve garanti olarak anlaşılamaz. Katılıyorum diyoruz arkadaşlar. Katıldıktan sonra MXC Global arkadaşlar Launchpad'i MX sahiplerine özel şeklinde belirtiyor. Launchpad, MXC Launchpad dünya çapındaki kullanıcılara çeşitli proje tokenlerine erken yatırım yapmaları için düşük maliyetli bir fırsat sunar şeklinde belirtiyor. Aşağı kısma iniyoruz. Burada arkadaşlar Colony, D-Travel, Gene, CBX gibi Launchpad geçmiş projeleri mevcut. Bunlar bitmiş arkadaşlar. Şöyle aşağı kısımlara iniyoruz. Evet. Şöyle herhangi bir tanesine tıklıyoruz arkadaşlar şimdi. Koloniye tıkladık. Kolonide gözüktüğü üzere arkadaşlar. Burada bir ön satış etkinliği diyebiliriz arkadaşlar. Bu proje çıkıyor. Çıktığı gibi arkadaşlar katılım sağlanıyor belli bir aralıkta arkadaşlar. Ve kazanan kişilere bu proje satılarak dağıtımı gerçekleştiriliyor diyebiliriz arkadaşlar. Örnek projemiz de buradaydı. Şu an bitti. Şu an yeni bir etkinlik yok. Yeni etkinlik olduğu zaman arkadaşlar MX tokeniniz varsa MXC Launchpad bölümünden katılım sağlayın. Şimdi arkadaşlar bu Kickstarter etkinliğine detaylı olarak bir göz atacağız. Kickstarter etkinliği nedir? Kickstarter etkinliği projenin başlatılmadan önceki aşamada MEXC'de listelenmesi için oylandığı ve ardından tüm oy kullanan kullanıcılara ücretsiz olarak token airdrop dağıtıldığı bir etkinliktir. Belirlenen hedeflere ulaşılmazsa MEXC listelenen projeyi iptal eder ve uygulama tokeninin kilidini açar. Bu etkinlik MEXC'de daha çok sayıda kaliteli projeyi listelemek ve MEXC kullanıcılara ücretsiz airdrop sağlamak için tasarlanmıştır. Burada da belirtildiği üzere arkadaşlar. Şimdi burada çeşitli arkadaşlar listelenen projeler var. Çeşitli tokenler listeleniyor. Şimdi siz burada katılım sağlıyorsunuz arkadaşlar. Oylamaya katılın diyorsunuz. Burada katıldığınız zaman arkadaşlar etkinlik süresi bittikten sonra sizin hesaplarınıza tokenler gönderiliyor. Ama şöyle de bir durum var. Tıkladık mesela, şu ayrıntıyı verelim. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada bakın hedeflenen katılım oranı diyor. Şimdi toplam oy diyor, hedeflenen katılım. Eğer hedeflenen katılım oranı tam olarak burayı aşmazsa arkadaşlar, bakın burayı aşmazsa 500, yani %500 bin hedef belirlenmiş. Bakın ne oluyor arkadaşlar? Burada aşmış görüldüğü üzere. Yani %500 bin hedefini aşmazsa projeyi iptal ediyor MX. Yani iptal ediyor, size ücreti iade ediyor MX'lerinizi. Bu şekilde altın çizerek belirtelim. Böyle bir hakkı var. Yani 500 bini geçmesi lazım. Bakın burada geçmiş, işlem tamamlanmış, yani etkinlik tamamlanmış, dağıtım yapılmış. Şöyle geri gelelim. Şimdi arkadaşlar buralara dikkat edelim. Nüans bilgiler paylaşacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle aşağı kısımlara inelim.
Bakın burada al sat bölümü var. Şurada ben VNT elde etmişim. Görüldüğü üzere arkadaşlar. VNT airdrop'undan kazanmışım arkadaşlar buradaki tokeni. Burada ben al satta bunu alıp satabiliyorum veya tutabiliyorum. Bu da nüans bir noktadır arkadaşlar. Bu token komple sizin kazancınız olmuş oluyor. Şöyle yukarıya çıkıyoruz şimdi. Burada çeşitli oylamalar var. Oylama etkinlikleri var. Buradaki oylamalara katılabilmeniz için minimum olarak hesabınızda 10 MX tutarını tutmanız lazım arkadaşlar. Minimum tutar. M-Day belirtildiği üzere arkadaşlar diğer bir avantaj. Belirli majör kripto paralarla al sat yapın ya da MX token tutun. Kaliteli proje ürünlerini dönüştürmek için kura çekin. Şimdi burada geçmiş etkinlikler var. Bakın burada fantazi sona erdi. Diğer fantezi var sona erdi. Bu etkinlikler bitmiş durumda şu an. Aşağı kısma iniyoruz. Zaten burada ekran bitiyor. Şöyle bir etkinliğe bir göz atalım şimdi arkadaşlar. Etkinliğe göz attığımız zaman kayıt zaman aralığı var. Bu aralıkta sisteme kayıt olmanız lazım. Toplam arz yani üretilen fund token belirtilen miktarda arkadaşlar. Burada da bu çekiliş turunun toplam tutarı belirtilen miktarda yer almaktadır. Şöyle aşağı kısma doğru iniyoruz. Burada arkadaşlar tabi detayları belirtiyor. Yani projeyle ilgili detayları buradan göz atabiliyorsunuz tokenle ilgili. Zaten burada da sona erdi proje arkadaşlar. Gözüktüğü üzere. Burada dağıtımlar sağlandı. Bilindiği üzere arkadaşlar bu da bir etkinlik. MX token tutan kişilere avantaj sağlayan bir etkinlik diyelim ve devam edelim. MX DeFi, MX token kullanıyorsanız, tutuyorsanız hesabınızda yine bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Havuza bağlanarak ödül kazanın. Şimdi iniyoruz arkadaşlar. Yeni token staking, staking şeklinde belirtiyor. Geo staking şeklinde belirtiyor. Bugünün staking havuzu burada da belirtildiği tutarda arkadaşlar. Son fiyat belirtilen tutarda, toplam arz belirtilen tutarda, toplam kilitlenen değer belirtilen tutarda arkadaşlar. İniyoruz. MX token stake ederseniz arkadaşlar belirtilen tutar oranında arkadaşlar yine bir stake kazancı elde ediyorsunuz. Geos stake ederseniz yine belirtilen tutarda bir Geos kazancı elde ediyorsunuz. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şimdi NUM staking bölümü var. Bugünün stake havuzu diyor arkadaşlar. Bugün stake edilen arkadaşlar NUM oranı. NUM token oranı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine toplam üretilen NUM token oranı. Son fiyat arkadaşlar NUM token USDT şeklinde arkadaşlar. Paritenin işlem son durumu. Toplam kilitlenen USDT değeri arkadaşlar belirtilen tutarda yer alıyor. Devam ediyoruz. MX token yıllık getirisi arkadaşlar belirtilen tutarda yer almaktadır. Buradan stake edebiliyorsunuz. Yine arkadaşlar burada NUM, Numbers Protocol token arkadaşlar belirtilen tutarda yıllık gelir sağlıyor. Stake edebiliyorsunuz. Aşağı kısma iniyoruz arkadaşlar şimdi. VNT staking var. Yine arkadaşlar aynı şekilde. Burada arkadaşlar tutarlar mevcut. Biraz önce anlattığım gibi arkadaşlar görüldüğü üzere.
Şöyle aşağı iniyoruz arkadaşlar. Stake ediyoruz. Yine arkadaşlar stake ediyoruz. Yine buradan kazanç sağlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar bunların hepsi bilindiği üzere arkadaşlar. Bakın çeşitli staking etkinlikleri. NUM staking, VPV staking, GEO staking. Aynı mantık arkadaşlar burası zaten. Aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Burada da arkadaşlar Bitcoin, BitDAO, Ethereum, USDT, Stake bölümleri mevcuttur arkadaşlar. Zaten bu sayfada bu şekilde arkadaşlar. Stake geliri sağlayabiliyorsunuz. MX DeFi'nin başka bir avantajlarından arkadaşlar. MX tokenlerin avantajlarından diyebiliriz. Bu video hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Detaylı olarak sistem anlatım analizidir şeklinde altını çizerek belirtelim.